Projemin amacı hem öğrencilere hem de öğretmenlere bir eğitim materyali e, hazırlamak, bir de öğrencilerin işlemi, o, işleme odaklanıp hızlı bir şekilde çözebilmesini sağlamaktır. Bu projede Arduino Mega kullandım ve bunu da Arduino yazılım dili üzerinden kodladım. E, projemin prototipini tamamladım ve içine soruları, sorular yükledim. Projenin daha da geliştirilmesi durumunda yerli anakart kullanılıp ve seri üretime de geçirilince zihinmatiğin fiyatı bir kitabın fiyatından bile daha az olabilir ve bu sayede öğrenciler zihinmatiğe kolay bir şekilde ulaşabilirler ve içine daha da fazla soru eklenilerek tümleşik bir soru bankası haline getirilebilir. Şimdi projeyi yaparken birkaç kesite göz atalım.
Bu görsel projenin devre şeması. Bunlar ise projenin yazılım bölümünden birkaç kesit.
Sevgili arkadaşlar, evdeki vaktimizi bu şekilde değerlendiriyor, yarışma için çalışmalara devam ediyoruz.